Herkese merhabalar sevgili dostlarım. 22 Eylül 2020 Salı gününden piyasaları değerlendirmeye devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi altın, gümüş, kripto paralara bakacağız. Ve arkasından da bugünlerde sert hareketler yapan dolar TL'yi de teknik açıdan değerlendireceğiz. Evet, geçtiğimiz haftalarda FED toplantısı vardı. Toplantının ardından Powell'ın konuşmaları vardı. Bir politika değişikliği gelmemişti ama işte konuşmalar, söylemler önemli demiştik. Bugünlerde tekrardan bir Powell'ın konuşması olacak. Belirli bir konuşma değil, katılacağı bir yerde yapacak bu konuşmayı. Bugün ya da yarın olması bekleniyor. Büyük ihtimal hani belirli bir konuşma olmadığı için birazcık olumlu mesajlar verecektir. İşte virüsün ekonomiye etkilerinden bahsedecektir ve toparlanmanın iyiye doğru gittiğinden bahsedecektir. Klasik her Merkez Bankası görevlilerinin verdiği gibi mesajlar verecektir arkadaşlar bu konuşmada. Tabii ki açıklamalar sırasında piyasalarda dalgalanmalar olacaktır. Ama çok da fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. İsterseniz hemen şöyle dolar TL ile başlayalım. Maalesef dolar TL'de yeni tarihi rekorlar geldi. 7.66.90, 7.67 gibi kabaca görülmüş durumda. Şimdi dolar TL yükselişine devam ediyor. Kademeli bir şekilde gidiyor yukarı yönlü. Hatırlarsanız bundan 3-4 hafta önce JP Morgan'ın bir açıklaması vardı. Dolar TL hakkında işte 5.50 tavsiyesi vermişti, tahmini vermişti. İşte dolar sat TL al tavsiyesinde bulunmuştu. Hani bunun çok da fazla bir önemi olmadığından bahsetmiştik. Çünkü JP Morgan gibi kurumlar evet altın gümüş tahminlerinde gayet başarılılar bu zamana kadar. Fakat işte para birimleri hakkında yaptığı açıklamalarda genellikle böyle zirveye yaklaştığımızda mesela şuralarda 6-6.25 bölgesinde 2019'un Haziran Temmuz aylarında gene işte bu 7 tepesi olduğu zamanlarda her zaman JP Morgan gibi kurumlar işte buralardayken de TL sat dolar al tavsiyesinde bulunmuşlardı. Şimdi de dolar sat TL al tavsiyesinde bulundular bundan 3-4 hafta önce. Yani gene bir aldatmaca diyebiliriz arkadaşlar. Ve işte bunlar da bir kademe sattığını söylemişlerdi. Şu anda JP Morgan'da herhalde stop olmuş durumda. Tabi bunlar için bir kademenin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Sıradan bir vatandaş bile bir lot piyasada açığa satabilir. Forex piyasasında. Onu sadece göstermelik olarak böyle bir analiz yayınlıyorlar. Bakın bir de biz bir kademe sattık deniliyor. Şimdi peki dolar TL'de bundan sonra ne olacak? Dolar TL baktığımız zaman arkadaşlar bakın 7.58 üzerinde kapanışlar da aldık. Kısmi geri çekilmeler olabilir. Ama bu şekilde devam ettiği sürece özellikle 7.60-7.65 üzerinde kapanışlarda hareket maalesef 8.20'ye doğru devam edecektir. Hani bir destek hattı arıyorsak şu an Şu bölgelerden geçiyor. İşte 7.47 gibi. Hatta 7.49 bölgelerinden. İşte 7.47 7.49 bölgesi önemli destek hattı. Ana destek hattı diyebiliriz. Ara destek hattı da dün Telegram'dan da yazmıştım. 7.56 gibi bir bölgeden geçiyor. Hani çok da 7.50'nin altına getirmeyebilirler. Gelebilecek olumlu açıklamalarda, olumlu haberlerde işte kar satışlarıyla beraber bu destek rakamları test edilebilir. Onun dışında maalesef dolar TL'de kademeli bir şekilde yukarı yönlü yükseliş devam edecek gibi duruyor. Orta vade diyelim. Orta vadede işte 7.60 üzerinde kapanışlar da almaya başlar. 8.20'ye doğru çıkış hareketi devam edecek gibi duruyor. Zaten hani çok da fazla bir rakam kalmadı gibi 8.20'ye de. Orada işte bir direnç var. Tabii 8 psikolojik direnci var. Ama işte boş bir bölgedeyiz. Yani bu rakamlar üzerinde kapanışlar geliyor. Hani uzun soluklu bir yükselişin başlangıcında bile olabiliriz. Yani 5-6 aylık bir yükselişin. Şurada bir işte bir çanak kulp var haftalıklarda. Günlüklerde de gözüküyor da haftalık ve aylıklarda daha net gözüküyor. Bu çanağı da yukarı yönlü kırdı. Üzerine kapanışlar da aldık. Yani bu da aylar sürebilecek bir yükselişin başlangıcında olabileceğimizi bize gösteriyor. Hemen buradan ons altına geçelim. Şimdi ons altın tarafında bir miktar geri çekilme vardı. Satışlar geldi. Yani şimdi altın tarafında işlem yapıyorsanız öncelikle nerede işlem yapıyorsunuz? Yani gram altın tarafında mı yoksa ons altın tarafında mı? Hani son çektiğim videoda ons altında kısmi geri çekilmeler olabilir, satışlar gelebilir. Ama maalesef hani dolar TL trendini yukarı çevirdiği için gram altında çok fazla bir düşüş olmaz demiştik. Şu anda işte bunu yaşıyoruz. Peki ons altın ne olacak? Ons altında arkadaşlar dün Twitter üzerinden de yazdım. 1892.50 gibi bir rakamda hani kritik burası. Altında kapanışlar alırsak dün ihmal etti, yani o rakamın altına geldi ama altında kapanış vermedik. Altında kapanış alırsak işte şu kanalın alt kısmına doğru yavaş yavaş satış yer, o da 1840, 1850, 1830 gibi rakamlardan geçiyor. Dediğim gibi yani yükseliş trendi devam ediyor. Yükselen kanal içerisinde devam ediyor. Sadece kanalın alt kısmı test edilmiş olur. Böyle bir senaryoda hani buralarında altın ben çok fazla beklemiyorum açıkçası. Tekrardan bu yükseliş kanalını koruyacaktır. Bakın zaman zaman ihlaller olmuş. Şu ilk dalga satışlarında bile ihlal etti. Hani bayağı bir ihlal etti. Sonra tekrardan bakın kanalın içerisine döndü arkadaşlar. Çizgiler gene çok güzel çalışmaya devam etti. Bakın burada, bakın burada görüyorsunuz zaten. Çok güzel çalışmaya devam etti. Yani bu kanalın çalışacağını ben düşünüyorum. Zaman zaman ihlaller olsa da aşağı ya da yukarı yönlü bu kanal genel olarak çalışacaktır. Şimdi buraları ihlal etmezse ne olacak? Aylık grafiklerde bakalım hangi rakamlara denk geliyor. Yani kabaca şuraya denk geliyor.
O zaman işte bu bölgeler kırılmadıkça 1820 bölgesi ons altında yükseliş hareketinin devamı beklenir arkadaşlar. Yani bunlar düzeltme hareketi olarak kalacaktır. Tabii hani Forex piyasasında anlık haber akışlarıyla çok fazla dalgalanmalar gördük geçmişte. Özellikle ilk dalga satışlarında günlük de neredeyse 150-200 dolarlık hareketler. Hani bu tarz hareketler olur mu bilemeyiz ama kabaca bakın şu mavi bölge buraya destek yapmayı başarırsa, yani buranın altına inmezse 1820 bölgesine, ilerleyen aylarda daha da yükseliş potansiyeli devam edecektir arkadaşlar ons altında. Hemen buradan gram altına geçelim. Çekilişler son hız devam ediyor arkadaşlar. Kazanan abonemize 200 Ripple hediye. Çekilişe katılmak çok basit. Aşağıya bir tane yorum bırakıp videoya da beğeni atarsanız çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Gelecek videolarda çekilişin tarihlisini videonun yorumlar kısmında açıklamış olacağım. O yüzden takipte kalmanızda fayda var. Evet, gram altın. Şimdi gram altın tabii ons altın satış yedi vesaire ama gram altında gene bir <laughs> hareket yok. Yani aynı seviyelerde duruyor. 470 seviyelerinde. Ons altın 1960, işte dolar TL 7.49 7.50 civarlarındayken gram altın 468'de. Şu an ons altın 1900 dolar, dolar TL 7.65'e gelmiş. Ons altın tekrardan 469 470, yani 1-2 TL'de yukarısında. Dediğim gibi yani TL varlıklarında işlem yapıyorsanız birazcık daha olaya farklı bakmalısınız. Hani ons altın tarafında kısmi geri çekilmeler, düzeltmeler olabilir. Ama maalesef dolar TL yönünü yukarı çevirdiği için gram altında çok fazla bir düşüş gelmiyor. Şöyle baktığımız zaman dün Telegram tarafında da açıklamalarda bulunmuştum. Analizler yapmıştık. 440-450 bölgesi arkadaşlar. Burası alıcıların tekrardan devreye gireceği bölge. 430 altın ben gram altında beklemiyorum. Orası da tekrardan alıcıların devreye gireceği bölge. Yani dolar TL'deki yükselişle beraber tekrardan 480-485 zirvesine doğru hareket devam edebilir. Geri çekilme olursa dediğim gibi o rakamlardan tekrardan alıcılar devreye girecektir arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Tabii orta ve uzun vadede hani gram altında 500 TL üzerindeki hareketlerde 520-540 bölgesine doğru bir beklentim var. Hemen buradan gümüş dolara bakalım. Şimdi gümüş dolarda dün gelen satışlarla beraber işte 24 dolara kadar geldik. Şu trend çizgisini şu anlık koruyor. Yani altında henüz bir kapanış gelmedi. Şu an birazcık daha zorlasa da burayı kırmak için kabaca işte 22 desteği var, 22.50. Hani burası kırmadıkça tekrardan yönünü yukarı çevirir gümüş dolar. 22.50 benim için çok kritik bir rakam. 22.50 üzerinde kaldıkça tekrardan 27-28 dolarlar test edilecektir. 22.50 rakamı ihlal edilir, altında kapanışlar geliyorsa o zaman analizini baştan yaparız arkadaşlar gümüş doların.
Bunun da bilgisini vermiş olayım. 22.50 rakamı kırılmadıkça bakın aylıklarda hani şu kadar yükseliş, şu kadar geri çekilme aslında çok normal. Yani burada bir dengelenme sürecinden sonra tekrardan 27-28 hatta 30-32 dolarlar gündeme gelecektir. Önemli olan 22 dolar seviyelerinin üzerinde kalmamız. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Gram gümüş TL'ye bakalım. Şimdi gram gümüş TL'de 5.95 civarlarına kadar indik. Aslında hani videolarda işte bu aralığa gelirse değerlendiririm dediğimiz bölgelerdeyiz. Şimdi ayağı TL olduğu için tabii gram gümüş TL çok fazla hareket ediyor. Yani dalgalanma çok fazla. Şu an 5.95, 10 dakika sonra 6.20 6.40 olmayacağının garantisi yok. Dediğim gibi çok fazla dalgalanıyor. Yani günlükte gelen satışı aslında şu trend çizgisini bir türlü kıramadık. Bir ara ihlal etti falan. Ama buradan tekrar satış geldi. Tabii dolar TL yönünü yukarı çevirdiği için çok da fazla bir geri çekilme olmadı aslında. Yani şu sarı bölge arkadaşlar, buralarda bir denge bulacağını düşünüyorum. İşte 5.80 6.20 aralığında ihlallerle işte 5.60 bölgesi olabilir. Çünkü dalgalanma çok fazla. Buralardan tekrar toparlayıp 6.20 6.40 bölgesine doğru çıkış hareketi devam edebilir. Özellikle şu yükseliş trendini koruduğu takdirde işte 5.40-5.60 bölgesi altında kapanış almadığım sürece tekrardan yeni tepelerin gelme ihtimali yüksek. Yani beklentim benim şu bölgelerde denge bulup tekrardan yükselişe geçmesi. Yani bu trend çizgisi ihlal edilirse o zaman analizini baştan yapmamız gerekecek. Hani nereler fırsat olabilir? En azından onlara tekrardan bakarız. Gram gümüş TL'de. Bu trend çizgisini korudukça orta vadede arkadaşlar 8,5 TL gibi hedefim var gram gümüş Türk lirasında. Hemen buradan Bitcoin'e bakalım. Bitcoin ve Ethereum bugünlerde çok fazla soruluyor. Şu an işte kaç dolar civarlarında? 10.500 dolar civarlarında. Bakın 11.100'e kadar buradan düşüşün tepkisini beklemiştik. Geldi. Hatta 11.200'lere kadar da yaklaşmış. Kabaca 11.100'ler test edildi ama. Şöyle tekrardan bakacağım. Evet, 11.120, 11.130. Yani bakın burada tekrardan bir geri çekilme oldu. Şu hareketli ortalamalar arkadaşlar bakın. Bu aralıkta büyük ihtimal Bitcoin sıkışacak. 9750 üzerine kalmaya başarırsa tekrardan 11.300 hatta 12.500'lere ışık yakacaktır. Tıpkı şuradaki hareket gibi. Bakın aşağı yukarı aşağı yukarı hareketler ama tüm hareketli ortalamaların arasında sıkışıyor bak burada hareket. Sonra tekrardan yukarı hareket geliyor. Burada da aynı şekilde tüm hareketli ortalamaların arasında sıkışacak. 9750 üzerinde kalmaya başarırsa tekrardan yukarı yönlü bir atak beklerim ben Bitcoin tarafında. Hemen Ethereum'a bakalım.
Evet, Ethereum'da 364 dolar seviyelerinde. 320 dolar seviyelerinin önemli bir destek olduğundan bahsetmiştik. İşte 320 dolar seviyelerinden tekrardan 410-420'lere doğru bir atak beklemiştik. Nerelere kadar gelmiş? 395, 396. Hani buralardan satışlar yese de 320 önemli bir destek. Altını inersek 280 dolar civarları var. Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi bakın bu da bu hareketli ortalamalar arasında sıkışacağı benziyor arkadaşlar. Şu an bir miktar zayıf gibi gözükse de 320 desteğini önemsiyorum. Orası önemli olacak. Yani günlükte stokastik RSI hala sat sinyalini sürdürüyor. MACD biraz toparlamış. RSI tarafı birazcık daha pozitife dönmüş. Haftalıklarda bir miktar daha sıkıntı. Yani dediğim gibi Ethereum'da arkadaşlar sanki eğer ki alım için kovalıyorsanız, yani buralar kendi adıma benim için şu an bir miktar risk içeriyor. Hani şu düşüşün tepkisini de yakaladık. Şu an tekrar geri çekiliyor. Belki 320-280 dolar seviyeleri gündeme gelebilir. Oralardan tekrar bakılır. Hani oralar destek bulup tekrardan 400-450 dolar civarlarına doğru bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Yani şurada bir şey görüntüsü vardı. Böyle elmas formasyonu görüntüsü vardı. O bir miktar daha bozulmuş ama hani şöyle bir belki ters çanak kulp diye bakabileceğimiz bir formasyon olabilir. Hani bunun kırılımında da şu şekilde bir iniş olabilir. Yani o yüzden birazcık daha Ethereum tarafında alım için bekliyorsanız en azından ben kendi adıma bir miktar daha izleme taraftarı olurdum. Tabii 380 üzerine bir atak yaşarsak tüm düşüş senaryosu biter. Tekrardan 450-500 dolarlar hedef haline gelir. Ethereum tarafında bunun da bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.